Bir gün küçük bir kız çocuğu şehrin yakınlarındaki gölün kıyısında bir yaban ördeği yavrusu bulmuş. Minik ördeği o kadar sevmiş ki almış evine götürmüş. Onu büyütmeye karar vermiş. Evde eski bir şapkanın içine ördek yavrusu için küçük bir yuva hazırlamış. Yuvayı bez parçalarıyla bezeyerek ördeğe yumuşacık bir döşek yapmış. Zavallı minik paytak ördek öyle yorgun ve bitkinmiş ki hemen derin bir uykuya dalmış. Küçük kız ördeğinin uyumasına sevinmiş kuşkusuz. Ama bir yandan da uyandığında ona yemesi için acaba ne verebilirim diye düşünmeye başlamış. Annesinden ekmek istemiş, onu minik parçalara bölmüş. Sonra mısır unundan hamur yapıp minik toplar hazırlamış. Ördeğin seveceğini düşündüğü bu yemleri büyük bir yaprağın üzerine koymuş. Ayrıca minik bir kaba biraz süt doldurmuş ve onu da ördek için hazırladığı sofraya bırakmış. Sonra da paytak arkadaşının uyanmasını beklemeye başlamış. Biraz sonra yavru ördek uyanmış. Ama küçük kızın kendisi için hazırladığı yemeklerle ilgilenmemiş bile. Ekmek kırıntılarını sağa sola dağıtmış, mısır unundan hazırlanan hamur topaklarının üstüne basıp ezmiş, üstelik sütü de dökmüş. Küçük kız hayal kırıklığına uğramış. Çünkü o da minik bir ördek yavrusunun bu hazırladığı yemleri yemeyeceğini bilemeyecek kadar küçükmüş. Akşama doğru kızın babası eve gelmiş. Babası yaban kuşlarını çok iyi tanırmış. "Bu yaban ördeği yavrusunu nereden buldun?" diye sormuş kızına. "Yaban ördeği mi?" demiş küçük kız şaşkınlıkla. Sonra da yavruyu nerede bulduğunu, eve nasıl getirdiğini, nasıl yuva hazırladığını, onu nasıl beslemeye çalıştığını bir bir anlatmış. Zavallı ördeğin bir taraftan içler acısı bir sesle vakvaklayarak nasıl her şeyi döktüğünü anlatırken az kalsın ağlayacakmış. Baba kızını dinledikten sonra "Bahçeye bir leğen getir yavrum" demiş. Kız bir koşu leğeni getirmiş ve babasıyla birlikte leğenin içine su doldurmuşlar. "Şimdi küçük yavruyu suya bırakabilirsin" demiş babası. "Ama" demiş kız, "zavallı yavru boğulmasın." "Sen merak etme, dediğimi yap" demiş babası. Yaban ördeği yavrusu suyu hissedince vakvaklamaya ara vermiş. Kanatlarıyla, minik ayaklarıyla su içinde oynamaya başlamış. Ara sıra da başını keyifle suya sokuyormuş. Babası, "Sinek yakalayabilir misin?" diye sormuş küçük kıza. Küçük kız önce biraz şaşırmış ve sonra "Denerim" demiş. Babasının bu küçük ördeğin neyi sevip neyi sevmediğini bildiğinden artık eminmiş.
Ama sinek nasıl yakalanır onu da bilmiyormuş. Babası onu da göstermiş. Bahçede bir çiçeğin üzerine konan sineğe yavaşça yaklaşıp ani bir hareketle sineği avucuyla tutmuş. İşte sinek böyle yakalanır demiş kızına. Sonra da sineği götürüp ördek yavrusunun yüzdüğü leğene atmış. Küçük ördek suya düşen sineği görünce sevinçle ona doğru yüzmüş ve bir lokmada sineği yutuvermiş. İşte gördün mü demiş baba. Yaban ördeği yavruları böyledir. Her şeyi yemezler ama sevdikleri bir şeyle karşılaştıklarında da hemen üzerine atlar, neşeyle yutarlar. Bu kadar küçük yavrular şimdilik yalnızca sinek, böcek yerler. O yüzden şimdi bu yavruya bol bol böcek yakalamalıyız. Böylece bahçede büyük bir böcek ve sinek avı başlamış. Ne kadar çok yakalarlarsa yakalasınlar, ördeğin iştahına bir türlü yetişemiyorlarmış. Bu yüzden de aralarında büyük anne ve büyük baba da olmak üzere bütün aile bahçede böcek, sinek, örümcek toplamaya başlamışlar. Birkaç gün sonra onlara küçük kızın sokaktaki arkadaşları da katılmış. Yaban ördeği yavrusunu beslemek bütün mahallenin en önemli görevi haline gelmiş. Ama ne kadar çok böcek yakalarlarsa yavru o kadar çok yiyor, sonra da daha var mı gibisinden acı acı vakvaklıyormuş. Biraz daha büyüyünce ördeğin leğenindeki suyun içine bulgur taneleri de atmaya başlamışlar. Ve yavru böcekten başka bir şeyler de yemeye başlayınca bütün mahalle derin bir nefes almış. Yavrunun adını Vikvik koymuşlar. Küçük yaban ördeği yavrusu Vikvik, kendini seven insanların arasında işte böyle büyümüş. Sonbahar geldiğinde kocaman, tüyleri ışıl ışıl, harika bir kuyruğa sahip yeşil başlı bir erkek yaban ördeği olmuş. Bahçedeki öteki hayvanlarla, kümesteki ev ördekleriyle ne kadar arkadaşlık ederse etsin, yemeğini yerken mutlaka yalnız olmayı seçiyormuş. Acıkınca bahçedeki leğene girip yemeğini orada vermelerini bekliyormuş. Yemeğini paylaşmamanın dışında kümesteki ev ördekleriyle pek iyi dostmuş. Ama bazen kavga ettikleri de oluyormuş. Onlardan tek farkı zaman zaman çok yükseğe zıplayabilmesi, kanatlarını çırparak yerden bir iki metre kadar havalanabilmesiymiş. Vikvik kendi kendine uçma denemeleri yapıyormuş. Ördeğin kanatlarının gittikçe güçlendiğini gören baba bir gün küçük kızını uyarmış. Güzel kızım, eğer bu yaban ördeğinin bizi terk etmesini istemiyorsak kanat tüylerini kısaltmamız gerekir.
Küçük kız Vik Vik'e kıyamıyormuş. Kesmeyelim, nereye gidecek ki? Nasıl olsa bir yere gitmez. Sonunda bir sonbahar günü akşama doğru Vik Vik uzun boynunu gökyüzüne doğru dikip heyecanla öterek bir şeyler söylemeye başlamış. Yaban ördeği dilinde vaklıyor, sanki kafasıyla gökyüzünde çok uzaklardaki göç eden yaban ördeği sürüsünü işaret ediyor gibiymiş. Uzaktan hayal meyal sesler duyuluyormuş. Güneye doğru giden geveze yaban ördeklerinin sesleriymiş bunlar. Vik Vik de heyecanla onlara benzeyen sesler çıkarıyor, sanki onlara cevap veriyormuş. Küçük kız Vik Vik'teki bu değişikliği izliyormuş ve her şeyin farkındaymış. Vik Vik leğenden çıkmış, bahçenin sonuna doğru dönerek kanatlarını çırpmaya başlamış. Sonra da havalanıvermiş. Ama hemen gitmemiş. Evin üzerinde bir tur atmış, küçük sahibine doğru alçalmış ve ardından var gücüyle kanat çırpmaya başlamış. Havada bir V harfi şeklinde dizilerek uzaklaşan yaban ördeklerine doğru uçuyormuş. Küçük kız gökyüzünde hızla uzaklaşan ve uzaklaştıkça da küçülen sevgili Vik Vik'in özgür kardeşlerine yetişeceğinden eminmiş. Gururla sevgili ördeğine bakmış. Ona el sallamış. Yaban ördeğinin baharda yeniden evine, sevgili sahibinin yanına döneceğinden hiç kuşkusu yokmuş. Onun için de ördeğinin gidişine hiç üzülmemiş.